Sen gel, sen gel.
Mala mülkiye değil. Rahmet Gıda Bankası mecbur yardım kuruluşu. Ya para.
Kızıltepe Rahmet Gıda Bankası Derneği olarak Haziran ayı içerisinde mübarek Ramazan ayının gelmesiyle yoğun bir çalışma sürdürüyoruz. Muhtaç ailelere yönelik her ay düzenli yaptığımız yardımların yanı sıra Ramazan ayında yapacağımız yardımlar içinde de dernek üye gönüllerimizle yoğun bir faaliyet içerisindeyiz. Bizler Rahmet Gıda Bankası olarak Haziran ayında 232 aileye gıda paketi, 58 aileye 50 kilogram un ve 368 aileye ise çeşitli giyim yardımında bulunduk. Toplamda ise 658 aileye 23.208 TL değerinde yardımda bulunduk. İnşallah Ramazan ayında bereketiyle Temmuz ayında yardımlarımız devam edecektir. Rahmet Gıda Bankası olarak Ramazan Gıda Paketi bedeli 50 TL olarak belirlendik. Hayırsever vatandaşlarımızın da desteğiyle Ramazan ayında bize kayıtlı olan 3432 muhtaç aileye gıda paketi ulaştırmayı ümit ediyoruz. Bu konuda yardımda bulunmak isteyen hayırseverler gerek birebir derneğimize gelerek ya da derneğimizi arayarak bağışta bulunup yardımlarda bulunabilirler.